Aynen. Şimdi e, o zaman siyasetin e, geçtiğimiz iki hafta boyunca tartışma konusu olan bir konuyla e, devam edeceğiz. Çünkü özellikle bizim programı da yakından ilgilendiren, sizleri bizleri de yakından ilgilendiren bir tartışma. Helalleşme tartışması.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu e, helalleşme yolculuğuna çıkacağız diyerek başlattı tartışmayı. E, bunu söyleyen, işte bunun bir siyasi tartışma kısmı var. Yani bunu söyleyen C H P'nin lideri olunca insanlar e, nasıl helalleşeceksin e, demeye başladılar. Cumhurbaşkanı e, birkaç kez bu konuda e, açıklama yaptı. Helalleşmenin gereklerinden bahsetti. E, helalleşmek için şu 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 gereklidir diye. Ben tekrar etmiyorum. Yani o siyasetin konusu olduğu için. E, şuradan başlamak istiyorum. Helalleşmeyi ben biraz tövbe etmekle e, tanımlamaya çalıştım. Tövbe etmenin gerekleri nelerdir diye. Helalleşmenin bir, şöyle bir çerçevesini çizersek hocam e, herhalde daha iyi anlaşılır bu konu.
Şimdi e, birkaç şey önceden e, hani matematikte ya da kimyada formüller vardır ya.
Hı hı.
O formüllerin yerli yerine oturması için sonucun sonucun yerli yerine oturması formülü hatırlatmak lazım. Öncelikle birkaç maddeyi e, ben hatırlatmak istiyorum. O da şu. Bir, e, ilim insanları, ilim adamları, ilim kadınları neyse, ilim ehli e, günlük politikanın üstünde olmalıdır.
Evet.
Dışarıda olmalıdır. Tarafsız olmalıdır daha doğrusu. Dışında politikayla ilgilenebilir. İki, siyaset, genel anlamda siyaset her insanı ilgilendirdiği gibi Müslümanları da ilgilendirir ve alimleri de ilgilendirir, hocaları da ilgilendirir. Politika, günlük politikayı kastetmiyorum, particiliği kastetmiyorum. Sa, sa, se, yesi, yesi su demek, e, siyasetun, e, seyislik oradan geliyor, at terbiyesi, yönetim.
Hı.
Yani siz terbiye ediyorsunuz, toplumu dizayn ediyorsunuz, yönetiyorsunuz. E, seyisle siyaset aynı kökten geliyor.
Evet.
O zaman e, dinde bunun yeri nedir? Kur'an-ı Kerim'de siyaset var mıdır? Bugünkü anladığımız manada. Ya da siyaset nedir dediğimizde bir, e, Kur'an-ı Kerim umara emir, emir olmaktan, ülül emirden bahsediyor mesela. Yöneticilerden bahsediyor. Hatta e, Atiyullah'a ve atiur Resul'e ve ülül emri minkum. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden, içinizdeki minkum, sizden olan Ulul emre, emir yönetim demektir, iş demektir. Hı hı. Ee, ona itaat edin. Hatta hadislerde de mesela İmam Müslim'in sahihinde de Kitabul İmara vardır. İmare. Ayınla değil hemze ile olursa yönetim anlamına gelir. Ayınla olursa umranlık, medeniyet anlamına gelir. Hmm. Kitabul İmare'yi de ben yıllarca okutuyorum fakültede yönetimle ilgili. Yani yönetimle ilgili hadislerde oldukça çok malzeme var. İşte halifelik nedir, sultanlık nedir, adil yönetici nedir vesaire. Ee, bu açılardan ilgilendirdiği için dini konuları ben sadece bu taraftan girmek istiyorum. Yoksa e, siyaset önemli ama günlük politikanın biz dışında kalmalıyız ki yıllardır benim tarzım da odur. Ben hiçbir partiye, e, hiçbir politikacıya e, efendim tarafgir olamam. Doğrusunu destekleriz, yanlışına engel oluruz. Hı hı. Sevdiğimiz, sevmediğimiz, kabul ettiğimiz insanlar olabilir. Ama ben tarafsız bakmak zorundayım.
Evet.
Hatta bir dönem e, bir hoca efendi parti kurmak istedi. Ben ona şöyle söylemişimdir. Parti başkanları anlaşamadığında sizi hakem tayin edecek pozisyonda durmanız lazım ki sizin hocalık vasfınız e, tebellür etsin ve insanlar sizden beklentilerine, umutlarına e, efendim mağdur olmasınlar, hayal kırıklığına uğramasınlar. Yani siz taraf tutarsanız, bir tarafın adamı olursanız bu olmaz. Rahmetli Tahir Büyükkörükçü hocam da benim örnek aldığım bir insandır. Şöyle örnek aldım. Siyasete atıldıktan sonra hoca çok büyük sevdiği bir kesimi kaybetti.
Evet.
Onun için ben bir defa bu tarafın bilinmesini istiyorum. Yani bu e, her partiden, e, her ekolden e, bizi seven insanlar var.
Evet.
Benim sevdiğim insanlar var. Dolayısıyla bir defa ben tarafgir olamam. Ama doğru olan, biz aktüel konular, güncel konuları konuşuyoruz ya. Burada din adına ne söylenebilir? Konuyu ilgilendiren tarafı nedir? Onunla ilgili konuşabilirim.
Evet.
Yoksa şu haklı bu haklı konusuna giremem. Bir de, bir defa bu.
Evet.
Bunu ortaya koyalım. Bu formülün bu yani.
Evet.
İkinci bir mesele. Az önce dediniz ki helalleşmede bir tövbe vardır gibi. Helalleşmede aslında af dileme var. Yani tövbe var.
Hı hı.
Af dilemek ne demek? Tövbe etmek demektir. Helalleşme e, bir kişiyle olmaz. Yani ben helalleşiyorum demekle olmaz. Taraflar olması lazım.
Helalleşeceğiniz insanlar olması lazım. Yani <clears throat> birden fazla insan arasında olur helalleşmek. İki kişi arasında olur en azından. Bir, siz kendi adınıza helalleşecekseniz şahsınız adına borcunuz varsa, kalp kırdıysanız, kul hakkı yediyseniz, haksızlık yaptıysanız, aldattıysanız, yalan söylediyseniz, iftira ettiyseniz, e, efendim küçük düşürdüyseniz, tahkir ettiyseniz, hakkını gasp ettiyseniz onlardan helalleşmeniz gerekir. Bu dini bir vecibedir. Yani farzdır.
Hı hı.
Bu farz e, sadece politik bir amaçla olmamalı. Ahiretini düşünen bir Müslüman için mutlaka ve mutlaka olmalı. Sadece A şahsı için, B şahsı için değil, bütün siyasiler için de olmalı. Neden? Çünkü bugünkü politikada siyasilerin bir, halkı kutuplaştırma üzerine kurulu siyaset yaptıklarını görüyoruz. İki, kendi aralarında maalesef e, yönetimleriyle, düşünceleriyle ilgili değil, daha çok şahsiyetleriyle ilgili tahkir edici, gönül kırıcı, uzaklaştırıcı, ötekileştirici dil kullandıklarını görüyoruz. Bunun ne o siyasilere faydası var, ne millete faydası var.
Hı hı.
Bu sadece ülkenin daha çok kaosa gitmesine sebep olur. Bunu bir defa ifade etmek zorundayız.
Evet.
Bunlardan hareketle son zamanda bir parti başkanının helalleşmeye kalkışması aslında siyasette yeni bir e, dile ihtiyaç olduğunu da gösteriyor. O da nedir? Belki seçim yaklaştı vesaire, o ayrı bir konu ama e, en azından helalleşme insanın e, duygusu oluşmuşsa bir, ya ben bu dünyadan artık gidiyorum, yani e, ölüm var o anlamda, kul hakkıyla gitmeyeyim, helalleşeyim maksadıyla olur. Ya da efendim ben e, bu işleri bırakıyorum, bir köşeme çekileceğim, ayrılacağım, helalleşeceğim maksadıyla yapılabilir. Yok bu bunlar değilse sizin helalleşmeden anladığınız başka bir şey olur. O bizim konumuz değil.
Evet.
Eğer şuysa, biz bir parti olarak e, çok kırdık, döktük, yanlışlar yaptık, millete rağmen şunları şunları yaptık. Mesela şehit annelerini görmedik.
Evlat nöbeti bekleyen anneleri görmedik. Gazileri görmedik. Hı hı. Efendim, e, milletin derdine düşen insanlar asıldı, onlara efendim sessiz kaldık. Ezan Türkçeleştirildi, e, sessiz başörtüsüne efendim özgürlük getirilmek istendi. Biz gittik Anayasa Mahkemesi'ne müracaat ettik, kanunu iptal ettirmek için uğraştık falan. Bunları yaptık diyorsanız o zaman bir parti adına konuşuyorsunuz. O parti adına da bunlardan vazgeçmeniz lazım. Milletten özür dilemeniz lazım. Helalleşme böyle olur. Bir başka husus, İslam tarihinde helalleşme.
Hı hı.
Akla gelebilir.
Hocam orada orada oraya geçmeden bir, bir iki şey var. Ee, onları da netleştireyim de öyle geçelim isterseniz. Çok önemli çünkü bu konu. Helalleşmede benim size bir işte borcum var ya da sizi üzmüşüm, kırmışım ee, vesaire vesaire. Ben diyorum ki hocam helalleşmek istiyorum ben sizinle. Şimdi sizin bunu kabul etmeniz gerekir mi mutlaka? Yani tamam helalleşelim, ben de hakkımı helal ediyorum mu demeniz lazım, yoksa ben helalleşelim hocam
Hayır. Hayır, helalleşmek isteyen kişi şuna razı de demektir.
dediğim zaman yetecek mi yani?
Ben helalleşmek istiyorum Mustafa'cığım seninle diyorsam,
Hı hı.
seninle ilgili bir beraber bir tasarrufumuz, bir muamelemiz olmuş, bir ilişkimiz olmuş, bir hesabımız olmuş. Önce bunu hesaplaşalım. Hesabı bir görelim.
Helalleşmeden önce hesaplaşma mı şart?
Tabii hesaplaşmadan helalleşme olmaz ki. Bana hakkını helal et. Etmiyorum derse ne olacak?
Hı.
Kalır. O zaman helalleşmek isteyen insan hesaplaşmayı göze almalıdır. Yani ben senin hakkını gasp etmiş olabilirim, üzmüş olabilirim. Bir hesaplaşalım demektir. Gel bu konuda e, ben özrümü beyan edeyim, affımı talep edeyim. Sen de e, bu işi kin nefret boyutlarına kadar götürme, düşmanlığa kadar götürme ya da ahirette yakama sarılma. Hı hı. Gel şimdiden ne gerekiyorsa onu yapalım demektir.
Evet.
Helalleşme yoksa sözle helalleşmek kalben olmadıktan sonra ya da tek taraflı, nikah gibi bu. Tek taraflı olmaz.
Peki hepsi örneğin, yani çok gene siyasete girmeden soruyorum. Bir toplulukla helalleşilir mi? İşte yirmi sekiz Şubat mağdurlarından falan bahsedildi.
Hayattalarsa, bulabildiklerinizse onların hakkını vererek helalleşmek mümkün olabilir. Ama ölmüşlerden de tövbe etmek lazım. Onların etrafına yardım etmek lazım. Varisleri vardır, çoluk çocuğu vardır. Onlardan özür dilemek, iade, iade-i itibar yapmak lazım. Mesela e, rahmetli Menderes, Adnan Menderes'i Yassıada'da idam ettiler değil mi?
Evet.
Yani benim yaşımla neredeyse e, aynı tarihte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.